Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere bayat ekmek böreği yapacağım. Bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok pratik bir tarif. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Bayat ekmek böreği için gerekli malzemeler: 1 adet dilimlenmiş bayat ekmek, 3 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 avuç maydanoz. Üzeri için 3-4 çorba kaşığı ufalanmış beyaz peynir, 3-4 çorba kaşığı rendelenmiş kaşar peyniri. Ekmeklerimi şöyle lezzetlendirecek, yumuşatacak bir sosa ihtiyacım var. Bunun için 3 tane yumurtam var. 3 yumurtayı şöyle önce güzelce çırpıyorum. Bu tarif sütle de yapılıyor ama yoğurtla bence daha güzel oluyor. Yumurtamı çırptım. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Sıvı yağ var. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha az koyabilirsiniz. Ben bir yarım çay bardağı koymuşum. Hepsini koymadım o yüzden. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ koydum. Biraz tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar. Çünkü peynir de tuzlu. Çok fazla tuz koymamıza gerek yok. Hatta şu dibindeki kalsın. Birazcık kırmızı toz biber lezzetlendiriyor. Kırmızı toz biber koydum. Karıştırmaya devam ediyorum. Maydanozum var. Maydanozumu ekliyorum. Maydanoz yakışıyor böyle peynirli kahvaltılıklara. İstiyorsanız dereotu da kullanabilirsiniz. Nane de olur. Dereotundan ziyade nane güzel yakışıyor. Karıştırmaya devam ediyorum. Karışımım hazır. Şimdi hazırladığım bu karışımı ekmeklerimin üzerine dökeceğim. Ekmeklerimi dilimledim. Yani fazla gelirse bir ekmek eğer tepsinize şöyle üzerine de koyabilirsiniz. İki kat da olur. Şöyle ama artanları minik minik benim gibi doğrayıp üzerine atabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi böyle her ekmeğin üzerine gelecek şekilde sosu ekmeklerimin üzerine döküyorum. Sosu ekmeklerimin üzerine döktüm. Şimdi birazcık beyaz peynir koyacağım. Birazcık kaşar peyniri koyacağım. İçinde yumurta olduğu için zaten kaşar peyniri üzerine serpmeseniz de çok güzel ekmekler kızarıyor. Ben şöyle beyaz peynir çok seviyorum. Beyaz peynir koyacağım üzerine. Biraz da kaşar peyniri. Dilerseniz ekmeği dilimlemeyip ufak ufak parçalara ayırıp da bu sosu üzerine dökebilirsiniz. Öyle de olur. Bu kadar yeterli. Birazcık da kaşar peyniri serpeceğim. Kaşar peynirimi de serptim. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derece fırında tamamen üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Yaklaşık 20 dakikada hazır oluyor.
Bayat ekmek böreğimi fırından aldım. Bir tane yedim bile, yumuşacık olmuş. Çok güzel bir tarif. Şöyle bir tane göstereyim istiyorsanız. Görüyorsunuz, yumuşacık. Bayat ekmekleriniz çok güzel değerleniyor. Ve bayat ekmek böreğim hazır. Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok pratik bir tarif verdim. Mutlaka siz de kahvaltılarınızda bu tarifi deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.